Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel, Kerem Bursin ve Maviş'i görüyorsunuz. Çok eğlenceli bir görüntünü sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi muhteşem görüntüleriyle akılları çelen Kerem Bursin ve Hande Erçel oyuncularından göz kamaştırıcı görüntüler gelmeye devam ediyor. Birbirinden romantik kareleri oldukça güzel ve göz alıcı. Evet arkadaşlar, Hanker çiftinden gelen süper görüntüleri ben de sizler için paylaşmış oldum. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi beşinci bölüm ve muhteşem kareleri gelmiş oldu. Ve sizler için çok güzel görüntüleri ben de paylaşmış oldum. Hoşça kalın arkadaşlar.